Burayı kullanmaya başladığını duyunca öyle çok sevindim ki.
Evet. Ama ben de senin gibi çok uzun zaman sonra gecikmeli döndüm.
Ha, bıraktınız beni öyle tek başına. Akşama kadar oturuyorum. Bey amca kim?
Kemal. Kemal Yıldırım ben. Seniha Paşazade'nin avukatıyım.
Ben de Melek, avukat şeysiyim, yani asistanıyım.
Melek, evde her şey yolunda mı?
Yani çok ayrı alamet değil ama şimdilik ses seda yok. İnşallah benim herif hapse düşmüştür.
Hadi sen bize bir açık kahve yap. Kemal Yıldırım mı?
Yeni kimliğim bu. Böyle gizleneceğim. Hem senin de miras davasında bir avukata ihtiyacın yok mu?
Yani.
Bırak herkes beni senin avukatın olarak bilsin.
Planları yapmışsın tamam da buraya gelene kadar annemi hesaba katmadın herhalde. Estetik ameliyat falan oldum diyorsun da.
Estetik bir yana da dile kolay 35 sene. Ben bile aynaya bakınca kendimi tanıyamıyorum artık.
Seniha burada mı? Ben Seniha, korkunç bir şey oldu.
Ne oldu? Türkan ne oldu?
Aptal Burak, aptal Burak vurdu kadını, öldü kadın.
Kim kime vurdu?
Rukiye Hanım'a öldü kadın. Ne yapacağım ben şimdi? Şimdi beni suçlayacaklar.
Bu Rukiye dediği
Enver Bey'in eşi.
Cemil kesin öldürecek beni. Ne yapacağım ben şimdi? Ne yapacağım Seniha?
Dur, dur. Tamam, tamam sakin ol. Sakin.
Seniha, kaç kere aradım seni. Neredesin?
Sorma başıma gelenlere. Bir şey soracağım, bir şey duydum. Doğru mu Rukiye Hanım?
Maalesef doğru. Burak'ı hastaneye götürdüler ama durumu ne bilmiyorum. Tamam, evdeyiz biz.
Bir süre burada kalabilirsin. Nusret'ten başkası gelmez buraya zaten. Onu da arar söylerim.
beni söyleyecek misin?
Ona güveniyorum. Gerçi sen biliyorsundur onu. Selim Hoca anlatmıştır.
Evet, Orhan'ın oğlu olduğunu öğrendim.
Selim Hoca o yüzden mi yardım etti Nusret'e? Enver'e karşı kullanmak için mi?
Kullanmak demeyelim istersen. Sonuçta Nüzhet de babasının intikamını almak istiyordu.
Evet. Abimden de intikam almak istiyor. Yani kendi kardeşinden.
Halit'le Nüzhet kardeşler. Evet, ikisi de Orhan'ın oğulları.
Annem 82 yıllarında tanıştığını söyledi bana.
Her söylediği gibi bu da yalan. Biz evlendiğimizde Orhan'a aşıkmış annen. Ailesi itiraz edince mecburen ayrılmış. Sonra biz evlendik. Hamileymiş o sırada. Ben kendi oğlum zannettim.
Ne zaman anladın kendi oğlun olmadığını?
Aşığını benim tekneme aldırdı. 2 sene birlikte olmuşlar. Ben sonra bir gün yakaladım onları.
Mediha! Ne oluyor burada? Cemal Bey, ben Mediha'yla... Cemal Bey lan! Öldürürüm lan seni!
Cemal, Orhan, Orhan, Orhan git lütfen.
Lan!
Git lütfen, lütfen git.
Hadi vursana!
Git, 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 git.
Defol git! Ben de sonra hesaplaşacağım. Yürü! Sen buraya gel. Demek aşığım vardı ha?
Bilmiyorsun Cemal.
Bilmiyorum. Neyi bilmiyorum? Ahlaksız kadın. Uzun zamandır şüpheleniyordum zaten. Sonunda foyunuz ortaya çıktı.
Çıkarsa çıksın. Artık sana da bu eve de daha fazla dayanamıyorum.
Öyle mi?
Öyle. Oğlumu da alıp gideceğim buradan.
Sen istediğin cehenneme git. Ama benim oğlumu hiçbir yere götüremezsin.
O senin oğlun değil. Orhan'ın oğlu.
Gururuma yediremedim tabii. Onca yıl kendi oğlum gibi sevmişim, bakmışım. Hem duyulursa rezalet, hem ben hala anneni
Aşıktı. Peki ya ben? Ben neden
affettim anneni. Olanların hepsini unutalım. Başta itiraz etti, sonunda teslim oldu. Gücü zenginliği seviyordu.
bilmez miyim?
Sonra tekrar birlikte olduk. Hamile kaldı. Birkaç ay sonra da mektubu buldum. Orhan yazmış. İskelede buluşup kaçacaklarmış.
Al. Bu bana yazdığı son mektup. Aç oku.
İskelede yakaladım anneni. Karnında benim çocuğumla gitmesine izin veremezdim.
Keşke izin verseydin baba. Keşke. Hiç olmazsa aldırırdı beni. Ben de bunları yaşamazdım. Baba.
Kızım, kızım.
Madem bunca sene bekledin, biraz daha bekleyebilirsin. İzin ver. Bunu bir sindireyim ben önce, bir hazmedeyim. Ondan sonra seni affeder miyim bilmiyorum. Deneyeceğim. Deneyeceğim.
Seniha, ne yapacağım ben şimdi? Bir şey söylemedin.
Türkan, otele git. 2 gün dışarı çıkma. Sessizce, sakince bekle. Sakın kimseye de kapıyı açma. Tamam.
Bak bu yolda beraberiz. Bana söz verdin. Beni sen koruyacaksın.
Eğer söylediğimi dinlersen bir şey olmayacak zaten.
Tamam.
Anam bir Türkan'ımız eksikti kız.
Sen nereye gidiyorsun?
Kız benim komşu Hayriş aradı. İşleri varmış. Gel Yaso'yu al dedi. Ben de Yaso'ya gidiyorum işte.
Yasu?
He, benim kız Yasemin. Ben gidiyorum anam hadi.
Dur Melek, bekle dur. Al bakalım maaşın.
Başım.
Güle güle harca. Kızınla gez eğlen.
Helal sana be Seniha. Sen cansın ya. Benim memleketin olsun cansın sen ya. Can can.
Ne?
Kız mezarı açtırdın. Adli tıp falan fişman. Ne oldu o iş? Avukattan tutmuşsun.
Savaşacağım Melek. Zaten çocukluğumdan beri yaptığım bu. Savaşmak. Şimdi de savaşacağım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.